Sen de bize değildir metoduyla 14'ü anlatabilir misin?
Evet, şimdi değildir metoduyla 14'ü çözmeye çalışacağım önce.
Oyun 14 değil.
Çünkü anlatmadan önce bakayım ben çözebiliyor muyum diye bakacağım.
Evet.
Buradan başlıyorum. Buradan başlıyorum. Evet, ben buraya 2 yazabilir miyim?
Evet. Hayır.
Yazamam çünkü burada 2 var. Buraya 1 yazabilir miyim? Yazabilirim.
Olur.
Buraya 3 yazabilir miyim? Yazamam. Neden?
Aşağıda 3 var çünkü. Aşağıda 3 var.
Çünkü aşağıda 3 var. Elimde ne kaldı? 1 kaldı. Bütün ihtimalleri denemem gerekiyor, değil mi? Şimdi ben buraya 1 yazabilir miyim dedikten sonra hemen 1'i yazıp geçebilirdim. 3'ü de denedim. Doğru yaptım mı?
Çünkü evet, şimdi çok doğru oldu.
Hı hı.
Bir de bazı arkadaşlar şöyle yapıyor. Hemen bir iki diyor, bir yazıyor böyle ama hiç böyle test etmiyor, kontrol etmiyor. Bu oyun kesinlikle doğruların olduğu bir oyunmuş Ayşegül, biliyor musun? Yani kesin doğru çıkması lazımmış ki biz kafadan atarak yazmamamız <laughs> gerekiyormuş. O yüzden düşünme, o yüzden akıl ve zeka oyunları, aklımızı kullanıp her ihtimali düşünmeyi öğreniyoruz biz aslında bu oyunlarda.
Anladım. Bak, benim aklım yoruldu biliyor musun? Aklım yoruluyor bu oyunu oynarken.
Evet, yorulur. Evet evet, öyle oluyor başlarda.
Çok kullandım.
Evet.
Normalde bu kadar kullanmıyordum. Bugün çok kullanınca <laughs> çok yoruldum.
Çünkü bizim var ya beynimizde sinapslar varmış.
Evet.
O sinapslar arasındaki bağlantı sayısını arttırıyoruz şu an. O böyle hiç gidilmeyen bir yol gibi. Köy yolunu düşün. Köy yolunda arabayı sürmek zordur, değil mi? Çünkü hiç oradan araba geçmediğini düşün bir tarladan. Ama biz o yoldan gittikçe geldikçe gittikçe geldikçe, yani ne kadar çok oyun oynarsak, ne kadar çok egzersiz yaparsak o yol arabanın rahatça geçebileceği bir yol haline geliyor. Güzel.
Harika bir şey. Devam edeyim mi?
Evet.
Devam ediyorum şimdi. 1, 2 ve 3. Şimdi burada şöyle bir şey var mı?
Evet.
Ben işte bu sırayı yaptım önce. Hemen bir alt satırı mı yapmam gerekiyor? Alt satıra geçiyorum.
Hayır.
Alt satır bomboş. Ben burayı nasıl yapacağım? İmkansız. O zaman bir alt satıra geçebilirim ya da sütuna geçebilirim, değil mi?
Hayır. Sütun, sütun.
Böyleydi.
Güzel görünüyor.
Sütun mu yapayım?
Evet.
Buradan. O zaman şuradan gideyim.
Burası bir mesela.
Yukarıdan aşağıya doğru. Aa evet bir.
Evet.
Bir. 3 var. Burası 2. Sen buraya 1 yaptığın için burası da 3 kaldı.
Süper.
Ve hepsinin burada eksiği ne var? 1.
Bir var. Burada çünkü 3'te 2 var.
Harika. Harika yaptık.
Evet, harika oldu. Bu oyun da çok güzel oldu.
Şimdi bir tane daha oyun yapalım. Az zamanımız kaldı. Bu az zamanımızı da böyle ooo, aa, füzeyi nereden buldun?
Füzeyi buldum, hatta kendime füze gönderdim ya.
Ya sen çok eğlenceli bir insansın. Seni çok seviyorum ya.
<laughs> Balonlar da geliyor balonlar. Çok eğlenceli.
Ya nereden buluyorsun bunları? Ben hiç bilmiyorum. Bir dahaki derse ben de bunları öğreneceğim.
Tamam.
Şimdi değildir metodundan gidelim.
Bak bu çok zor.
Sol tarafta 2 var, yukarıda 1 var. O zaman 2 ve 1 olamaz. Elimde zaten malzeme bu. 1, 2, 3. Ya 1 kullanacağım, ya 2 kullanacağım, ya da 3 kullanacağım. O yüzden burada 1 olamaz, 2 olamaz, 3 olabilir diyorum. Şimdi satıra baktığımda 2 var, 3 var, 1 olmak zorunda diyorum. Sütuna baktığımda, çok hızlı anlatıyorum. Eğer size hızlı geliyorsa yavaşlatın arkadaşlar videoyu. Sütuna baktığımda 1 var, 3 var, 2 olmalı diyorum. Ondan sonra doğru gidiyorumdur inşallah.
Harika.
Şimdi ben şöyle bir nokta seçtim.
Zor.
Neden? Çünkü farklı rakamlar tarafından etkileniyor. Bu ne demek? Aşağıdaki 2 etkiliyor. Sağdaki 1 etkiliyor. Değildir metodumu hemen buraya yapıştıracağım. 2 olamaz, 1 olamaz. Ne olabilir diyorum? 3 olabilir burası diyorum.
Kızım sen çok zekisin ya.
Oo, harika.
Harika.
Evet, ben çok bu konuda alıştırma yaptım o yüzden. Ben 5 yıldır akıl oyunu oynuyorum, biliyor musun ya? <laughs> Bir sürü akıl oyunları var.
Harikasın. Onun için bu kadar akıl.
Her videoda biz farklı bir oyunu öğreneceğiz şimdi.
Çok güzel. Ben de öğrenmek istiyorum.
Harika. Bir var, 3 var satırda. 2 olmalı diyoruz. Sütuna baktığımızda 2 var, 1 var, 3 olmalı diyoruz.
Aha.
Yine sütuna baktığımızda 3 var, 2 var, 1 olmalı diyerek oyunumuzu başarıyla tamamlıyoruz. Son 2 dakika 41 saniyedeyiz.
Harikasın.
Son 2 dakika 41 saniye de sen de bir tane bize o zaman sana en zor oyunu açayım da şuradan. <laughs> En zor oyunu anlatır mısın Ayşegül? Hadi, çok zor.
Hadi en zor oyun dedi ve ben buradan başlıyorum arkadaşlar.
Çok hoş. Hadi.
Buraya 3 yazamam. Çünkü burada 3 var. 2 yazamam. Aşağıda 2 var. Elimde ne kaldı? 1. Doğru mudur?
Harika.
Doğrudur bence. Sonra geliyorum yan tarafa hemen. Birin yanına komşu. Burada 3 olduğu için burada 2 var. Arkadaşlar burada 1 var, 2 var. 3 yazdım. Çok hızlı çözebiliyorum. Ama bir dakika ya kaldım. Burada 2 var, 3 var. O zaman 1 olsun. 3, 1, 2, 3, 2. Arkadaşlar bundan sonrasını ben yapmayacağım. Bir alan belirliyorum.
Aa,
Bir alan belirliyorum. Yıldızlı yere kaç geldiğini lütfen yorumlara yazar mısınız?
çok eğlenceli.
Acaba yıldızlı kutuya kaç gelecek?
Bence onlar bilsinler biraz da.
Harika.
Öğrenmişler mi bakalım? Güzel anlatabilmiş miyim?
Yorumlara yazarlarsa bu kullandığımız kitapla ilgili indirim kodu gönderelim. Ne dersin?
Doğru cevap verene mi?
Evet.
Ben harika bir fikir bu.
Doğru cevap veren herkese indirim kodu gönderelim.
Çok güzel, harika bir fikir.
Harika. Çok güzel olur.
Çok teşekkür ediyorum bu oyunu bize öğrettiğin için Fatma.
Ben teşekkür ederim. Yeni oyunlarda görüşmek üzere.
Hoşça